Marmaris Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü olarak sonbaharın gelmesiyle birlikte öncelikle temizlik işleriyle birlikte dere temizliklerine ağırlık vermeye başladık. Bu arada fırtına ve rüzgardan dolayı ağaçlarla ilgili bir takım devrilme ihtimali olan ağaçlarla ilgili çalışmalara başlandı. Bu kapsamda Aydem'le birlikte enerji nakil hatlarına sıkıntı yaratan ağaçlarla ilgili de bölgede gerekli müdahaleler işbirliğiyle devam etmektedir. Halkımızın daha sağlıklı, daha güvenli bir ortamda yaşayabilmesi için Park Bahçeler Müdürlüğü olarak elimizden geleni yapmaktayız.
Şikayetimiz çoktu. Lambaları ağaçlar değiyordu. Ceyranlarımız kesiliyordu. Şase yapıyordu evde. Şimdi geldiler, temizlediler çok şükür. İnşallah iyi olacak şimdiden sonra. Belediyemize sağ olsun, teşekkür ederiz.